Ya kaldırmaz bünyen façalı şekilleri. Adana Karşıyaka sokaklar tehlikeli. Sağımda solumda pitbull. Şimdi tanıdın mı bu yakadaki tehlikemi? Ne de gaz verin az gelir, pitbull'da tarz benim, pitbull'da caz verim. Süt kokulu az gelir, ilkokulu bas delim bak deli. Okuldan değil ben sokaktan almıştım karmanı. Çek beyne sonrasında trip bul. Gecenin yarısı gelen memura sicil sun. Bir Adanalı psikopatın yaşam tarzı. Alkol, Şahin ve pitbull. Ya parçamı aç ve de kafalar sallanır. Gecenin sessizliğine kulak ver, kapatı farları. Camları aç, yere aksın kanları. Sorma her şey kafamızda, sana bir şey kalmadı. Polis mi? Burada kimse takmaz onu. Benimle battle'da rakip şahmat olur. Mevzuda belden aşağı sapla moruk. Dövüşte tek ses var. Allah'ın onu. Buluşma var köprü altı tünelde. Bir hafta içinde makinanı hünerle. İleride pitbull'un tek derdinin devası bulunacak Mehmet Güder'de. Ya bendeki bu ses homi patlatır Pioneer. Gelmeden herkes şu haltları kaldır. Emanete gerek yok, ben pitbull'u saldım. Tek komut yeter oğlum, hadi body saldır. Ya ekipler bağırır, gençler dağılın. Takmaz kimse, oynar herkes sarı. İçine bak sen, bağışladık canını, dökmeyeyim kanını. Üzülmesin hanımın. Adana yaratır, pitbull'da vahşet. Katliam yazılır, gazetede manşet. Oh shit, fazla oyalanma çocuk, sokaklar tehlikeli. Evine basket.
Hadi geçin bakayım, hadi şöyle pankart ondaymış. Hadi onda onda hadi. Hadi köşeye hadi. Hadi. Herkes kendi metrekaresinde oturacak. Hadi hanım hadi. Hadi. Öyle avanta yok, gezmek yok. Bitti. O devir kalktı. Hadi anam. Hadi kardeş hadi.
Ya kaldırmaz bünyen façalı şekilleri. Adana Karşıyaka sokaklar tehlikeli. Sağımda solumda pitbull. Şimdi tanıdın mı bu yakadaki tehlikemi? Ve de gaz verin az gelir, pitbull'da tarz benim, pitbull'da caz verim. Süt kokulu az gelir, ilkokulu bas delim bak deli. Okuldan değil ben sokaktan almıştım karmanı. Çek beyne sonrasında trip bul. Gecenin yarısı gelen memura sicilsun. Bir Adanalı psikopatın yaşam tarzı. Alkol, Şahin ve pitbull. Ya parçamı aç ve de kafalar sallanır. Gecenin sessizliğine kulak ver, kapatı farları. Camları aç, yere aksın kanları. Sorma her şey kafamızda, sana bir şey kalmadı. Polis mi? Burada kimse takmaz onu. Benimle battle'da rakip şahmat olur. Mevzuda belden aşağı saplam olur. Dövüşte tek ses var. Allan onu. Buluşma var köprü altı tünelde. Bir hafta içinde makinanı hünerle. İleride pitbull'un tek derdinin devası bulunacak Mehmet Güder'de. Ya bendeki bu ses homi patlatır Pioneer. Gelmeden herkes şu haltları kaldır. Emanete gerek yok, ben pitbull'u saldım. Tek komut yeter oğlum, hadi body saldır. Ya ekipler bağırır gençler.